Herkese merhaba. Aboubakar Beşiktaş'a geliyor. Tabii oynamaya geliyorsa çok iyi performans sergiler sözlerini çok fazla duyuyoruz zaten ama geçmişte yaşananlardan ziyade takıma ne katkı sağlar? Weghorst sonrası ne olur? Weghorst döneminde ne eksikti veya nasıl uygulanıyordu? Şimdi Aboubakar'la ne olur üzerine birazcık sohbet edelim istiyorum sizinle. Aboubakar tabii ki gelince gol atar yani şüphesiz. Ama Beşiktaş'ın oyununda Aboubakar'la ne olmalı? Biraz onu paylaşalım. Onun üzerine konuşalım. Wout Weghorst harika bir ceza sahası golcüsü ama Beşiktaş yeterince ceza sahasına giren bir takım oldu mu? Bence olmadı bu sezon için. Oyunu yıkamadı yani. Çok fazla yıksaydı belki farklı bir Weghorst performansı, daha farklı bir Weghorst performansı görebilirdik. Kaleye mesafenin uzadığı, böyle gittili geldili bir oyunda yüzü dönük hem top taşıyabilen hem sürebilen bir Aboubakar elbette ki Beşiktaş için avantaj olacaktır. Bunu tartışmanın anlamı yok. Yani eğer problem çıkarmayacaksa, yani çok fazla sorgulatmazsa bu tarz durumlarda kendini, oyuna kattığı bütün artı değerlerin yanında takımına skorer bir orta sahanın gerektiğini de altını çizelim. Yani Aboubakar alıyorsanız skorer bir orta sahaya da ihtiyacınız var. Ya da Cenk'in daha fazla atması gerekecek. Bunun da altını çizelim. Aboubakar her şeyi yapıyor ama işte senede 30 gol atacak bir tipte oyuncu mu? O tartışılır. Yani 15-16 gollük bir performansla takımını oynatması daha olası bir durum Vincent Aboubakar için. Biliyorsunuz ilk yılında Talisca, ikinci yılında da Cyle Larin gol yükünü çekmişti. Yani bu kadar keskin olmasa da gol atacak bir orta sahaya ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Aboubakar geldiği an Beşiktaş'ın şutör bir orta saha sıkıntısını çözmesi gerek. Takımın şutla rakibi tehdit edecek neredeyse hiçbir oyuncusu yok. Çok fazla oyuncusu yok daha doğrusu. Hani hiç demeyelim. Aboubakar gibi, Abu gibi herkese alan açan ama gol tavanı işte senede 18'leri geçmeyen, çok fazla geçmeyen bir oyuncuyu orta sahadan desteklemeniz gerekiyor. Ya çok önemli özelliklere sahip olmasına gerek yok. Hani dinamik, presi bozmayacak ve nereye bastığını bilecek, işte şutuna güvenilir bir oyuncu olması yeterli. Şut olmasa işte çok önemli bir futbolcu değil, çok ekstra özelliği yok ifadelerinin yer aldığı biri de olabilir ama vuruşu istikrarlı yapması ve top rakipteyken takımı eksik oynatmaması yeterli olacak. Yani şut atabilen orta sahalar genellikle Alperen Doğan'la bunu konuştuk. Şut atabilen orta sahalar genellikle Türkiye'ye geldiği zaman işte sıkıntılar çekiyor. İstediği pası bile veremediği anlar oluyor. Yani hem şutu hem pasörlüğü olanı çok fazla kullanamıyorsunuz veya buraya çok fazla gelmiyor daha doğrusu. Onu söyleyebiliriz. İşte Talisca örneğini vermemin sebebi oydu. Yani şu şutuyla yaşayan biri varsa etrafındaki oyuncuların ondan üretkenlik yükünü alması gerekiyor. Sağlanırsa İyi bir şekilde anıyorsunuz. Sağlanmazsa da kötü bir şekilde anıyorsunuz. Beşiktaş Weghorst geldiğinden beri tam olarak zaten ondan verim alabileceği bir düzende oynayamadı biliyorsunuz. Yani oyuncu üzerine sistemler birazcık ön planda. Yani kaleye yakın oyunu öne yıkabildiği bir oyun oynayamadı. Bunun en önemli nedeni de Ghezzal'ın yaşadığı sakatlık. İşte Ghezzal dışında 3. bölgeyi etkileyen oyuncuların hiçbiri sahada değil. Hatta bunu en iyi yapanlardan biri de zaten bu nedenle Weghorst'tu ve o da gitti. Oyuncu her yerde gol atmasına karşın işte Burnley'de atamama nedeni de buydu. Zaten Burnley tercihini kendi kariyeri açısından eleştiren Wout Weghorst bu özelliğiyle zaten ön plana çıktı. Kaleye çok uzak oynuyordu ve büyük oranda da topun peşinden koşuyordu. İşte basıyordu, baskı uyguluyordu. Yine de Beşiktaş Burnley kadar kaleye gitmekten aciz bir takım olmadığı için neticede işte yarım sezonda 8 gol 4 asist gibi bir performans ortaya çıktı. Beşiktaş kadrosunda önde top tutabilecek, işte kısa bağlantı oyunu oynayabilen bir buçuk oyuncu var. Bir Weghorst, yarımda Cenk idi yani. Bir Weghorst'u, buçukta Cenk'i katıyorduk için içine. Şimdi Weghorst gitti. Üstelik yine Beşiktaş kadrosunun en önemli problemlerinden biri zaten top kazanamıyor oluşu. Zira çoğu oyuncunun pres kapasitesi yüksek değil, düşük. Hele ki Ghezzal ve Josef işte bu haldeyken ve ayrıca yer tutmayı da çok fazla iyi yapamadıklarını görüyorsunuz zaten. Weghorst bu açıdan da önemli bir parçaydı. Ortaya çıkan iyi istatistiğe rağmen Weghorst'tan tam verim alınabildi mi? Hayır, alınamadı. Bunu da unutmayalım. Kalmasının önemi belki şu olabilirdi. Olur da işte devre arası hamleleri ve Ghezzal'ın olası iyi dönüşüyle birlikte Beşiktaş oyununu öne yıkabilen bir takım olursa Weghorst da çok daha kilit bir oyuncu, kilit bir adam haline gelecekti. Ayrıca hem Cenk hem de Muleka fiziki ya da yeterlilik ölçütlerinde yardımcı forvet olabilecek oyuncular. Önlerinde de bir ana karakter gerekiyordu ama Weghorst gitti. Ya zaten onun sonrası, Weghorst sonrası nasıl bir forvet alınabilir kısmını düşündüğünde Beşiktaş'ın zaten işte harika bir kanat ve harika bir orta saha bulması devre arasında çok zaten kolay gözükmediği için ikinci yarı boyunca rakiplerini domine etmesi kolay olmayacak. Biraz gerçekçi bakmak lazım. Haliyle kaleye çok yakın değilken de etkili olabilecek bir forvete yönelim gerekiyor. Olmazsa olmaz buydu zaten. O yüzden o Aboubakar'ın üzerinde oyun anlayışını tartışıyoruz zaten. Yani forvetin oyuna katılımının iyi olması, işte duvar olabilmesi, çizgilere inebilmesi ve top dağıtabilmesi daha doğrusu. Yeterince pozisyon harcayan çok fazla oyuncu var. Özellikle N'Koudou üzerinden de değinebiliriz. N'Koudou'yu da konuşabiliriz. N'Koudou gibi bir oyuncunun ana karar verici olduğu bir ortamda yarım sezonda yani 12 gole katkı vermesi o yüzden Weghorst için ciddi bir başarıydı. Böyle değerlendirelim. Beşiktaş tam olarak iyi bir sezon geçiremediği için çok belki farkında olmayan taraftarlar veya işte analiz yapan arkadaşlar da olabilir ama başka şartlar altında takımı şampiyonluğa götürecek seviyede bir forvetti bence. O nedenle bir kez daha altını çizelim. Weghorst iyi bir ceza sahası golcüsüydü ama Beşiktaş'ın yeterince ceza sahasına girebilen bir takım oyunu oynamadığını, Şenol Güneş'in bunu değiştirmek için formüller üretmeye çalışacağını unutmayalım. Ve elbette ki Aboubakar kendini sorgulatmaz, performans sağlar, katkı sağlar. Herhangi bir sakatlık veya problem yaşamadığı takdirde skor yapabileceğiniz, skor bulabileceğiniz bir oyuncu. Ancak oyun yapısını şekillendirirken bir kez daha altını çizelim. Videoyu toparlarken ilk yılında Talisca, unutmayalım bunu. İkinci yılında Larin gol yükünü çekmişti. Bu kadar keskin olmasa da gol atacak bir orta saha lazım Aboubakar geldiği an Beşiktaş'ın o şutör orta saha problemini nasıl çözecek bilmiyorum. Nasıl bir çözüm arayışı içinde olacak Şenol Hoca bilmiyorum ama bu şekilde daha etkili bir oyun yapısıyla karşı karşıya kalabiliriz. Aksi takdirde sıkıntı olabilir yani ihtimaller üzerinde konuşuyoruz zaten, keskin şu şöyle şu böyle demek zaten saçma. Bakalım ne olacak? Beşiktaş şu anda tabii kupadan elendikten sonra da ligde Şenol Güneş'le bir toparlanma süreci yaşamak istiyor. Ona göre bir oyun anlayışı içinde olmak istiyor. Aboubakar'ın gelişi de doğal olarak taraftarı heyecanlandırıyor. Özellikle Weghorst'un ayrılışının ardından Aboubakar gelmese daha büyük reaksiyon verecekti Beşiktaş taraftarı şüphesiz. O nedenle gelmesi önemli ama sadece Aboubakar'ın gelmesi Beşiktaş'ın hücum anlamında üretkenliğini çözebilir mi? Ondan çok emin değilim. O nedenle bir orta saha vurgusu yapıyorum. Tabii ki Şenol Hoca'nın da Şenol Güneş'in de kendine has planı, programı veya bir kullanma metodu olacaktır. Ben gördüklerimi sizlerle paylaşıyorum. Bundan sonraki durumu da hep beraber izleyeceğiz ve göreceğiz. Hayırlısı olsun Vincent Aboubakar Beşiktaş'a diyelim ve videoyu toparlayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.